A Para ekranlarından herkese günaydın değerli izleyenler. Ben Hande Özdemirgül. Yepyeni bir haftayla karşınızdayız efendim. Portföy yönetimiyle birlikte ve gelişmelere bakacağız, rakamlara bakacağız. Her zaman olduğu gibi ekonomist Belgin Maviş bizlerle birlikte. Günaydın Belgin Hanım.
Günaydın Hande, iyi haftalar olsun, iyi sabahlar.
İyi haftalar, güzel haberler alacağımız bir hafta olsun diyelim.
Kesinlikle.
Borsayla başlayalım. Her zaman olduğu gibi tabii gelişmelere de bakacağız. Bu hafta gündemimizde neler var, hangi konu başlıkları var onlara da değineceğiz. Ama şöyle Borsa İstanbul BIST 100 Endeksine baktığımızda hafif satıcılı bir görünüm görüyoruz ki %0.17'lik satış görüyoruz ki 1900'lerin üzerinde 1907 puan seviyesinde 1800'lerden geldi. Yani son bir haftaya baktığımızda 1910'u da gördü yukarıda en yüksek, şu an içinde bir tık altında 1907 seviyesi. Şimdi bu hafta neler var ona bakalım. Borsa neleri bekliyor, takip ediyor, ne dersiniz?
Evet, öncelikle yukarıdaki direnç noktaları olarak hem bugünün bazında hem de bu hafta içerisinde 1935 seviyesini aşmamız gerekiyor. Sonra 1950 ve 1980 hareketlerini görmemiz mümkün. Biraz tabii endekste yorulma var. İşlem hacminde bunu söylüyoruz zaten, 1805'in üzerinde bu yorulma biraz daha net, belirgin bir şekilde. Ancak yoluna devam ediyor piyasa, endeks ve hisse bazlı. Tabii burada dördüncü çeyrek beklentilerin de artık fiyatlamaya katıldığını unutmamak gerekiyor. Sektörel bazdaki beklentiler, kur karşısında pozitif seyreden ihracat ağırlıklı şirketler gibi birçok hikayede var. Turizm, geçtiğimiz hafta turizm omuzlamış gözüküyor ve hafta sonu işte cuma kapanışlarına baktığımızda iki tane sektör öne çıkıyor. Bunlardan bir tanesi holdingler. Bütün bir hafta boyunca endekse destek vermiş BIST 100'e. Diğeri de turizm sektörü desteğini hiç esirgememiş ve turizmdeki hareketlilik zaman zaman da hava ulaşım sektörünü pozitif etkilemiş. Omikron'la ilgili kısıtlamaların gündemde olduğu bir süreç içerisinde Türkiye'nin özellikle turizm konusunda değişik limanlarla bağlantı haberleri, turizmle ilgili kur karşısında turizm gelirlerinin daha da artabileceği, Türkiye'nin bu anlamda turizm anlamında da 12 aylık periyotta bir turizm cenneti olabileceğine dair beklentiler o sektörü hareketlendirmiş. Geneli ise BIST 100'e hareket anlamında destek vermiş gözüküyor. Yani şimdi Cuma günkü kapanış 1910 seviyesinden, en yüksek seviyeden yeni bir rekorla kapanış gerçekleşirken %1.61 Cuma kapanışında değer kazanmış. Haftalık bazda da %7.54 geçtiğimiz hafta değer kazanmış. Merkez Bankası'nın iki tane müdahalesini de gördük kur tarafında. Bunlardan bir tanesini özellikle kurun 13.88 üzerine ataklarında ilk müdahale gelmişti. Oldukça yoğun bir müdahaleydi. İkinci müdahale ise 13.92 seviyesine yeniden ataklarıyla birlikte Merkez Bankası bir kez daha ben piyasadayım mesajını vermişti. Bu bağlamda BIST 100 yoluna devam etmiş. Sadece gelişmeleri izlemiş ama yeni rekor kırmaktan da geri durmamıştı. Yukarı yönlü hareketlerde 1935, geri çekilmelerde 1900 ve aşağıda özellikle 1875 bu haftanın teması destek noktaları.
Peki, şimdi bankacılığa bakalım, sonrasında sanayiye de bakalım. Hareket nasıl orada, ne kadar destek veriyor ki BIST yüzde yüzünü pozitife çevirdi %0.17'lik yükselişle.
Evet.
0.87 yükselişte bankacılık tarafında destek veren taraf gibi gözüküyor. 1624 seviyesi 1535'lerden geldi ki onu görmüştü. Yukarıda ise 1614 takip ediliyor. Hemen bakalım 1623 seviyesi, onun da üzerine çıkmış durumda bankacılık. Toplu da rica edelim hemen yönetmenimizden bankacılığın seviyesiyle birlikte genelde şöyle gördüğümüzde neler karşımıza çıkıyor.
Tabii ki çok iyi olur. Evet. Şimdi şöyle bir bakalım istatistiklere. 1609 Cuma günü kapanmış bankacılık endeksi.
Evet.
Geçtiğimiz hafta haftalık bazda %3.98, aylık bazda yani Aralık ayının ilk haftası aylık bazda da %4.84'lük bir değer artışı olmuş. Burada bazı bankalara gelen satışlar Albaraka gibi realizasyon anlamında nitelendiriliyor. Ancak Vakıfbank ve Halkbank'a para girişine de dikkat çekmiştik. Orada da yükselişin istikrarlı bir şekilde devam ettiğini de belirtmeliyiz. Ben orta vadeli portföylerde önümüzdeki 3 aylık ya da 6 aylık portföylerde yine kamu bankalarının portföylerde olabileceğini düşünüyorum. Fiyatlamalar anlamında da geri çekilmeler bir alım fırsatı olabilir mi? Bu gözle bakmamız gerekiyor. Bununla birlikte genel anlamda baktığımızda yine Garanti Bankası'nın, Akbank'ın, Yapı Kredi Bankası'nın endekse destek verdiklerini ama önceki günlerdeki gibi Garanti Bankası'nın çok fazla ön planda olmadığını ve o çağrı fiyatının aşağısında fiyatlamalarına devam ettiğini de görüyoruz bu anlamda. Bu son derece normal, bunu da belirtelim. Özellikle çağrı fiyatı daha henüz tabii ki Sermaye Piyasası Kurulu'nun onay aşamasında olduğu için, hani o süreç işlediği için daha doğrusu aşağıda veya yukarıda fiyatlamalar belirlenebilir. O bir coşkuydu. Sonrasındaki gelişmelere bakacağız. En çok da Vakıfbank şu anda bayrağı taşıyor. İkinci sırada Halk Bankası. Demek ki bu haftanın ilk işlem gününde bankalar tarafında kamu bankalarının önderliği var. Burada tabii ki ayın 16'sında Merkez Bankası'nın o sınırlı alanda faiz indirip indirmeyeceği de bir diğer beklenti. Çünkü faizleri indirmesi durumunda kamu bankalarından belki de yeni KOBİ'lere yönelik de krediler gelebilir mi? Bunun fiyatlaması nispeten yansıyor mu? Bunu da düşünebiliriz.
Geçtiğimiz sefer keza faiz indirimi sonrasında kamu tarafından da indirim gelmişti.
Evet, tabii ki.
Konut kredi faizlerinde takip edildi. Peki şimdi dediğiniz gibi ayın 16'sına dikkat çekiyoruz o zaman.
Hı hı.
Karar sonrası da bakacağız. Hemen geçelim sanayiye. Sanayiye bakalım.
Geçelim peki.
Sanayinin performansı nasıl? Son bir haftalık hareketine baktığımızda 3428 yukarıda, 3429 ise yukarıda takip ediliyor ki %0.24'lük yukarı yönlü hareket var. Keza 3244'te aşağıda görmüş sanayi.
Evet, sanayi tarafında öne çıkan demir çelik sektörü. Demir çelik sektöründeki performanslar, yeni ürünler, yeni bölgelerdeki fabrikaların açılışı gibi, ihracat ağırlıklı gibi olması birçok etkenler sanayi tarafını hareketlendirmeye devam ediyor. Ve biz de sanayi tarafında baktığımızda şu anda yeniden bir yeni rekor gelir mi noktasındayız. Yeni rekor nerede gelir dersen 3450-3500 aralığında yeni rekorları muhtemelen göreceğiz. Bugün yukarıdaki her kapanış bunu destekler. Şimdi Cuma günü 3420'de kapatmış, %1.37 Cuma günkü kapanış ve bant aralığı olarak da 3427 Cuma günü gördüğü en yüksek değer. Şu anda bunun üzerindeyiz. O zaman bunu da bir rekor aslında kabul edebiliriz. Ve bununla birlikte sanayi tarafında haftalık bazda %7.92'lik değer artışı söz konusu olmuş. Demek ki sanayi endeksi demir çelik sektöründeki hareketlilikle endeksler arasında en çok yükselen, aslında destek bulan. Buna holdinglerin de desteğini unutmamak gerekiyor. Çünkü sektörel bazda baktığımızda Hande, tüm endeksler, ulaştırma sektörü, elektrik, bilişim, bankacılık hepsini şöyle bir kenara koyduğumuzda holdingler bayrağı taşıyan ana endeks olmuş. Şöyle ki haftalık bazda %9.19 değer artışı olmuş. O endeksin daha yatay bantta hareket ettiğinde günde bile holding tarafında özellikle desteğin hiç esirgenmediğini BIST 100'e belirtmek gerekiyor. Burada tabii ki Koç Holding, Doğan Holding, Sabancı Holding başta olmak üzere Enko Holding'deki hareketliliğin de Doğan Holding'deki desteğini de unutmamak gerekiyor. Sonuç itibariyle BIST 100 bir banka ve holding ağırlıklı endeks olduğu için sanayinin desteği de yükseliyor ama holdingler bankaların desteğinin azaldığı dönemde BIST 100'e destek veriyor.
Peki. Şimdi hisselere geçeceğiz. Bir otomotiv sektörüne de bir bakalım Belgin Hanım.
Bakalım.
Hisselere geçmeden hemen öncesinde satış rakamları geldi. Şimdi otomotivdeki bazı sıkıntıları da uzun zamandır konuşuyoruz. Çip sorunu gibi. Satışlara baktığımızda ise %33.2'lik bir azalma var. 42.982 adede geriledi Kasım ayında otomobil satışları. Hafif ticari araç tarafına baktığımızda orada da %9.2'lik bir artış var. 17.234 adet. Yani toplamda baktığımızda hem otomobil hem hafif Araç satışlarında %24.9'luk bir azalma var ve 60.216 adede de geriledi. Kırmızı bir tablo, karışık da olsa şu an baktığımızda otomotiv hisselerinde Karsan'da bir yükseliş görüyoruz. Ford Otosan'da keza bir yükseliş var ama geri kalan diğer hisselerde bir satış karşımıza çıkıyor Belgin Hanım. Hemen soralım. Rakamlar sonrası otomotiv hisselerine yansıması nasıl olur?
Şimdi geçtiğimiz hafta bu hisseler, bu satıcılı olan hisseler hem endekse destek veriyordu hem de hisse performansıyla yatırımcısını mutlu eden hisselerdi. Kısa süreli realizasyonlar diyebiliriz. Tabii buradaki rakamların açıklanması sonrasında kısa bir realizasyon görmemiz söz konusu. Ancak geçtiğimiz hafta dikkat çektiğimiz Isuzu, Otokar ve Karsan'da da yine performansın bu hafta devam edeceğini belirtmek gerekiyor. Türk Traktör'de ise satış rakamlarındaki düşüş sonrasında kısa süreli realizasyon görüyoruz ama dördüncü çeyrek bilanço ve bilançosunun iyi gelme ihtimalinin fiyatlamalara pozitif yansıdığını söyleyelim. Bayrağı taşıyansa Tofaş Fabrika ile Ford Otosan'dı ve birçok kurumun başta İş Bankası olmak üzere özellikle 12 aylık periyotta yine performanslarının ve fiyatlamaların pozitif olacağı beklentilerinin olduğu raporları da gördük. Dolayısıyla otomotiv sektöründe baktığımızda hani Kasım'da 2,5 milyar dolarlık bir ihracatın gerçekleştiğini de belirtelim ve bu ihracat rakamlarında da her ne kadar zaman zaman aylık bazda inişler çıkışlar olsa bile özellikle Türkiye'nin en büyük ihracatını gerçekleştirdiği bölge Avrupa.
Hı hı.
Ve bununla birlikte şöyle bir bakıyorum, Kasım ayında birçok alanda, yani otomobil deyince sadece otomobil, hani binek araç olarak düşünüyoruz ama bunu öyle düşünmememiz gerekiyor. Özellikle burada binek otomobil, eşya taşımaya mahsus motorlu taşıtlar, otobüs, minibüs, midibüs olarak da düşünmemiz gerekiyor. Hatta ve hatta traktör olarak da tarıma yönelik de düşünmemiz gerekiyor bu anlamda. Şöyle bir bakıyorum. Özellikle Uludağ Otomotiv Endüstrisi İhracatçılar Birliği'nden açıklama yapıldıydı. Türkiye'nin dış satımını 15 yıldır üst üste lider sektör olan otomotivde Kasım ayı ihracatı geçen senenin aynı ayına kıyasla %6 gerileyerek 2,5 milyar dolar oldu. Ancak ihracatın ilk sırada yer alan sektörün geçen ay ülke ihracatında aldığı pay ise %11,8 olarak gerçekleşti. Bu da şunu gösteriyor. Türkiye'nin ihracatında otomotiv ve demir çelik sektörü yerini korumaya devam ediyor. Burada tabii ki küresel talepteki düşüşler de etkili olabilir. Aynı zamanda tedarik zincirindeki yaşanan sıkıntılar da zaman zaman sektörü hani böyle satış yönünde sekte vursa da portföylerde otomotiv sektörü mutlaka 2022 yılında da olması gereken sektörler. Çünkü en büyük pazarı Türkiye'nin bu anlamda Almanya %12 satış yapmış ve özellikle ülke grubu bazında en büyük pazar Avrupa Birliği içinde ve sonrasında da Afrika ülkeleri ve Kuzey Amerika'da geliyor.
Hı hı.
Yani otomotiv dediğimiz zaman birçok segmenti düşünmemiz gerekiyor. Bir de buna ek olarak da Özellikle lojistik konusunda, hani diyorduk ki Türkiye bir lojistik üssü olabilir.
Hı hı.
Çin'in Yol Kuşak projesinde Türkiye ilk defa, hani yıllardır bize söylenir ya hani de ve Türkiye bir köprüdür Asya ile Avrupa'yı bağlayan.
Evet.
Şimdi galiba bu gerçekleşiyor. Belki tedarikten kaynaklanan sıkıntılar, bununla birlikte konteyner noktasındaki sıkıntılar ve Türkiye'nin bu açıdan baktığımızda oldukça güçlü bir ülke olması, Türkiye'nin yeni lojistik üssü olması ve lojistik alanında işlemlerin Türkiye'ye kaydırılması da gündemimizde ve bu da tabii ki sadece ihracat anlamında değil, lojistik anlamında da Türkiye ciddi anlamda bir otomotiv üssü olabilir diye düşünüyorum.
Şöyle de anlıyoruz. Hisseler tarafına az önce başa dönecek olursak satış rakamları geldi dedik. Geçen hafta da konuşmuştuk keza.
Evet.
Burada rakamların aslında yansımadığı bir hafta geçirmişti otomotiv tarafı ama şimdi biraz daha bu realizasyon olarak siz tanımlayabilir misiniz?
Doğru. Doğru.
Yani evet, yine satışlarda bir düşüş var ama hisse tarafına çok da yansımıyor bu anlamda.
Hı hı. Tabii.
Çünkü geçen haftalarda daha pozitif bir görüntü vardı otomotiv.
Sektörel değişimler olur. Mesela bir hafta turizm sektörü ön plandadır.
Hı hı.
Ondan sonra bir hafta inşaat sektörü ön plandadır. Bir hafta madencilik sektörü ön plandadır. Haber akışı, veri akışı, gelişmeler hangi yöndeyse daha öncesinde primlenen sektörlerde geri çekilmeler yeni alım fırsatı için biraz dinlendirilir. Şu anda otomotivde olan da aslında bu. Geri çekilmeler ve bu geri çekilmelerde hisselerin hangileri bayrağı taşıyan, örnek veriyorum Tofaş, örnek veriyorum Ford Otosan. Geri çekilmelerde nereden destek buluyor? Yatırımcılar için bunu gözlemleme fırsatı verilen bir hafta diyebiliriz.
Peki. Otomotiv sektörüne baktık efendim. Geçelim Açsel'e. Burada Aselsan, Acıpayam, Selüloz Sanayi ve Ticarete bakacağız. Şirketin 2021 yılı içinde mevcut üretim kapasitesinin tamamı kullanılmak amacıyla tam kapasite ve yaklaşık %90 ihracat ağırlıklı çalışmaya devam edeceği bilgisi var. Yine yurt dışı müşterilerinden gelen talepler kapsamında fabrika bünyesinde de yıllık 2500 ton kapasiteli yeni üretim tesisi inşa edilmesi için çalışmalarına başlanılmasına dair karar verildiği de açıklanmış. Yani yeni bir yatırım süreci gibi de görünüyor burada ihracat noktasında. 15.50'lerden 22.10'a kadar da çıkmış. Son bir aya baktığımızda Kasım ve Aralık ayındaki değişim ekrana yansıyor. %7.28'lik yükseliş takip ediyoruz ki 22.10'da fiyatı.
Hı hı. Hande evet, haberi sen detaylı bir şekilde aktardın bize. O zaman biz de yatırımcılara, bizi izleyenlere ufak ufak tüyolar verelim. Bir analiz hangi noktalara bakar? Eğer bir şirket kapasite kullanımı, Ar-Ge, yeni bölümlerin açılması gibi unsurları haberin içerisinde yer veriyorsa o şirket Cirosunu arttırmaya, satış hedeflerini yükseltmeye, FAVÖK'ünü yıllık bazda ve yıllara itibariyle de yükseltmeyi hedeflemiş demektir. Burada mevcut üretim kapasitesinin tamamını kullanmak amacıyla tam kapasite ve yaklaşık %90 ihracat ağırlıklı başlıyorsa bir haber, hisse performansına bu pozitif yansıyacaktır. Unutmamak gerekiyor ki borsa beklentiyi önden satın almaya başlar. Dolayısıyla şirketin bu yöndeki adımları bilanço anlamında, satışları anlamında, ciro anlamında tabii ki net kar ve esas faaliyet karı anlamında yeni hedeflere doğru emin adımlarla ilerlediğini gösterir. Bu gözle baktığımızda haberin hisse fiyatlamasına pozitif etkisini görüyoruz. Şu anda 22.14'ler seviyesinde yukarı yönlü hareketlenmelerde yönetmenimizden rica edelim 3 aylık periyottaki hareketi verebilirse belki biraz daha yeni hedefleri görebilmemiz de çok daha mümkün olacaktır. 15.50'lerden başlamış Kasım ayında 22 liralar, yaklaşık 7 liralık bir yükselişi görüyoruz hissede. Ve bunu da şöyle bir şey söyleyeyim. Şu anda en yüksek seviyesi, yani yeni bir rekor seviyesini test ediyor. Ama ilerleyen günlerde 22'nin üzerindeki her kapanış hissede yeni hedef değerleri karşımıza getirebilir. Takipçisi olalım.
Peki, geçelim Enerjisa'ya hemen sonrasında şirketin %100 pay sahibi olduğu Enerjisa Müşteri Çözümlerinin eşarj elektrikli araçlar şarj sistemlerinin %14 oranındaki azınlık payını 42,4 milyon liraya aldığı açıklanmış ve 14'e kadar da çıkan bir fiyat karşımıza çıkıyor. Son bir ayda en yüksek seviye, yani şu anda gördüğü 0,86'lıkta gün içi yükselişi var Belgin Hanım. Buyurun.
Evet, yine yönetmenimizden 3 aylık ya da 6 aylık hangisi sıradaysa fark etmez. O Enerjisa tarafını görecek olursak Enerjisa oldukça hareketli bir yılı da geçirdi. Traderlar anlamındaki şu dalgalı hareketleri artık hepimiz biliyoruz ki hissede müthiş bir performansı da gördük zaman içerisinde aylar itibariyle. Nerede başladı hareket? Temmuz sonunda başladı. Enerji sektöründeki değişimlerle birlikte hisseye para girişlerini de gözlemledik. 9.88, biz ona kabaca 10 lira diyelim. 10-14 lira bandında yaklaşık 4 lira üzerine koymuş ki kısa bir periyot içerisinde. Enerji sektörü 2022'de çok daha ön planda olacak. Enerji sektörüne yönelik, şirketlere yönelik yeni teşvik programları gelebilir mi? Devletten bu konudaki adımlar gelir mi? Bu beklentinin de sektöre pozitif yansıdığını düşünüyorum ben. Ve dolayısıyla hisse bazında baktığımızda 14 yeni desteği olabilir. Gelişmeleri takip edeceğiz.
Peki, geçelim sonrasında Kafein yazılıma. Şirketin Amerika merkezli üçüncü taraf bir global yazılım hizmetleri sağlayıcısı hizmet ve personel tedariği konulu partnerlik sözleşmesi imzalandı, açıklanmış. 18.94 Kasım ayında görmüş ki 22.94 yukarıda. Şu anda onun bir tık altında en yüksek seviyeye yakın 22.92'den işlem görüyor. Bugün de yükseliş var %1'e yakın.
Evet, Kasım ayında yine yönetmenimizden 3 aylık ya da 6 aylık rica edelim yönetmenimizden. Kafein zaman zaman çok seri hareketler yaptı bilişim yazılım sektörü içerisinde. Aynı zamanda tabii ki Papilyon ve Smart da yine iştiraki olduğu şirketlerde onlardaki hareketlilik satışlar döneminde yine hisse performansında gördüğümüz hareketlerdi. Yaklaşık olarak kabaca 29'lardan bir geri çekilmeyle 18.90-19'larda dengelenme görüyoruz. Şu anda dengelenme hareketini tamamlayıp yukarı doğru yeni hedefleri görmeye çalışıyor. Bu tip haberlerde yine analistlerin ve yatırımcıların dikkatinde olması gereken haberler. Çünkü nedir bu tip haberler? Özellikle kafeinde bir partnerlik, yani bir ortaklık sözleşmesi imzalandı. Demek ki ilerleyen günler içerisinde şirket özelinde bu konuya ilişkin haber akışları bizim tarafımızdan, biz yatırımcıysak diyelim, bizim tarafımızdan takip edilmesi hisse performansı açısından önemli olacaktır. Yukarı yönlü hareketlerde 23 geçilirse 24-26 bandındaki fiyat hareketlerini takipçisi olacağız.
Peki Türk Traktör'e bakalım hemen sonrasında. Kasım ayında yurt içi traktör satış adedi yıllık bazda %15 azalmış ve 2549 adede, yurt dışı satışları ise %15 azalmış ve 1702 adede gerilemiş. Türk Traktör'e baktığımızda hisseye bakalım yansıması nasıl olmuş ki bugün satış görüyoruz.
Evet.
149.90 aşağıda, 219.50 yukarıda. Onun hemen altında 217.90'dan işlem görüyor Türk Traktör Belgin Hanım.
Hande burada yaman bir çelişki varmış gibi gözükebilir. Bir yandan satışlar düşüyor ama bir yandan kur tarafında da ihracat tarafında kur geliri yazabiliyor. Ancak aynı zamanda maliyetleri artıyor. Bununla birlikte hisse performansı bu beklentilerle bir alıcılı bir satıcılı olabiliyor. Ama genel anlamda baktığımızda Türk Traktör 4. çeyrekte iyi bir bilanço getirecek mi? Bence getirecek ama 2020'nin performansını yakalayabilir mi? Bunu hep birlikte göreceğiz. Zaman zaman belki de bu belirsizlikler satış için bir gerekçe olarak kullanılıyor. Yukarı yönlü hareketlenmelerde yeni bir rekordu 219.50'ler, bunun üzerine görebilir mi 220'ler görülebilir. Demek ki yukarıda bu hedefimiz halihazırda korunuyor. <clears throat> Özür dilerim. Geri çekilmelerde ise 215-216 lira seviyesi destek. Fakat 3 noktaya bakacağız Türk Traktör'de. <clears throat> Bunlardan bir tanesi kur tarafından nasıl etkileniyor? İhracat gelirleri artarken maliyetlerine yansıması nasıl oluyor? Ve net faaliyet karı ne yönde etkileniyor? Bunları yatırımcının da izlemesinde fayda var.
Peki, şimdi bunlar hisselerde baktık farklı sektörlere, farklı hisselere. Şimdi geçelim halka arz haberlere. Halka arzlarda neler var? Rainbow bugün borsada işlem görmeye başladı Belgin Hanım.
Evet.
5 katı talep geldiği de açıklanmıştı Rainbow tarafından ve diğer bir şirketse Pasifik Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı halka arzında da 9-10 Aralık tarihlerinde talepler toplanacak.
Doğru.
Bakalım orada nasıl bir performans sergilenecek. Genelde hep beklenti üzerinde talepler geliyor.
Tabii.
Halka arzlarda, yeni halka arzlarda bunlarla karşılaşıyoruz. Nedir buradaki yatırımcı psikolojisi bir yandan yeni halka arzların durumu, hem kısaca bunu da konuşmuş olalım Belgin Hanım.
Şimdi Rainbow'dan yola çıkalım çünkü diğerinde talep daha toplanacak. Rainbow'da sen diyelim ki 5000 lot gönderdin, ben 500 lot gönderdim.
Sana da 50 lot geldi, bana da eşit dağıtım söz konusu oldu. Şimdi bu bir yandan iyi hisse performansı anlamında ama öte yandan da yatırımcıyı çok tatmin etmiyor. Şimdi 50 lot diyor. Yani hani o bekliyor ki acaba 5000 lot, 1000 lot olarak gelir mi? Şimdi buradaki gelen talep ne kadar yüksekse eşit dağıtımda da düşen, yatırımcıya düşen pay o oranda azalıyor. Ben buna hiçbir zaman üzülmem. Tam tersi sevinirim. Demek ki doğru bir şirket, doğru bir hisse için talep göndermişim. Ciddi bir talep gelmiş, hisse performansını izlerim. Ama tabii ki hissenin fiyatlamasının haftalık bazda değil de aylık bazda bakmak çok daha mantıklı olacaktır. Çünkü genellikle halka arzdan sonra böyle hisselerde bir şov hareketi görüyoruz, tavan oluyor. Ya da o şovu hiç görmüyoruz, direkt satışla karşılaşabiliyor. Bu gözle baktığımızda yatırımcılar o 2-3 günlük periyotta bir hisseye, şirkete fırsat tanımaları, sonrasında performansa bakmaları önemli. Ama şunu söyleyebilirim, birbirinden farklı değişik şirketler de gelmeye başladı. Rainbow da bunlardan bir tanesi, biz de takipçisi olacağız.
Şirketler ve sektörler de geliyor değil mi? Alt sektörlerde de karşılaşıyoruz.
Evet.
Bu da yatırımcı tarafından da aslında keza yine olumlu karşılanıyor. Şimdi halka arzlar bu şekildeydi. Geçelim sermaye arttırımına.
Evet.
Biraz o tarafı konuşalım. Avrupa Yatırım Holding var. Sermaye arttırım tarafında şirket sermayesinin 30 milyon Türk lirasında %24.17 oranında tahsisli olarak 7.3 milyon lira artışta 37.2 milyon liraya yükseltilmesi kapsamında SPK'ya bir başvurusu var ve başvuru yapıldığı açıklanmış. Doğusan Boru Sanayi var. Keza oraya da baktığımızda 30 milyon liradan %30 bedelli olarak 9 milyon nakden artışta 39 milyona yükseltilmesi, rüçhan haklarında kullandırılmasının ardından 44.187 adet pay kaldığı açıklanmış. Oylum Sanayi yatırımlar var. Orada da yine keza 27.6 milyon liradan %207.77 oranında bedelli olarak 57.4 milyon lira nakden artışla 85 milyon liraya yükseltilmesine karar verildiği açıklanmış. Ve son olarak da taze kuru gıda var. Orada da tahsisli sermaye artırımının 7 Aralık'ta tamamlanmasının öngörüldüğü açıklanmış. 4 tane şirket.
Evet. İkisi bedelli, diğerleri tahsisli. Ne demek bedelli?
Evet.
Bedelli kullanmak isteyen yatırımcı cebinden para ödeyecek.
Hı hı.
Burada özellikle nerede? Avhol'de, Avrupa Yatırım Holding'de bedelli var. Yine Doğusan Boru'da da yine bedelli. Eğer bu bedelli hakkını kullanmak istemiyorsa yatırımcılar ne yapıyor? Rüçhan kuponlarını ilgili süre içerisinde satıyor. Ancak burada Doğusan Boru'da rüçhan hakkı kullandırılmasından sonra 44.187 <clears throat> adet kaldığı belirtilmiş. Bu da şunu gösteriyor. Bedelli kullanılmış.
Evet.
Birincil piyasada satışı gündeme gelecek.
Oylum da keza bedelli, onu da tekrar hatırlatalım.
Çok özür dilerim bu arada. <clears throat>
Orada da bedelli olarak 57,4 milyon lira, nakden artışla 85 milyona yükseltilmesine karar verildiği açıklanmış. Sermaye artırım sonrası hemen tedbir uygulanan şirketlere bakalım. Kuyaş Gayrimenkul, Temtur Otelcilik ve Turizm İşletmeleri, Seyitler Kimya, burada da VBTS kapsamında şirket paylarına 5 Ocağı kadar açığa satış ve kredili işlem yasağı getirildi. Burada hem Kuyaş Gayrimenkul'de ve Temtur Otelcilik ve Turizm İşletmelerinde ve Seyitler Kimya'da. Kütahya Porselen'de ise 5 Ocak'a kadar brüt takas tedbiri getirildi ve açığa satış kredili işlem yasağı da 5 Ocak'a kadar uzatıldı Belgin Hanım. Tedbir tarafı da bu şekilde.
Evet. Evet, yani bunları da takipçisi olacağız. Ne demek burada? Özellikle açığa satış yapılamıyor. Aynı gün alış satış işlemi yapılamıyor. Arada 2 gün takas kuralını takip etmemiz gerekiyor.
Küresele geçemiyoruz, vaktimiz yok ama portföy alalım. Bir yandan da belki küresel için birkaç cümle söylersiniz Belgin Hanım son olarak kapatmadan hemen öncesinde.
Tabii ki. Tabii ki özellikle kur tarafından pozitif ve negatif etkilenen hisseler bazında da hareketliliği takip edebiliriz. İhracat gelirlerindeki artış yönündeki hisseleri de takip edebiliriz. %40 hissede yolumuza devam ediyoruz. Stop loss'ları koyarak alış yapmak önemli. Özellikle de son dönemde turizm sektörü, inşaat sektörü ve holdinglerdeki hareketlilik yine takibimizde olsun. %60'ı ise değişken fonlarda, özellikle kıymetli maden ağırlıklı fonlarda taşımak bu dönemde riskimizi daha kontrol edebilir noktada bırakacaktır.
Peki. Belgin Hanım çok teşekkür ederiz. Yarın tekrar görüşmek umuduyla diyelim.
Ben teşekkür ederim.
Evet efendim, Ekonomist Belgin Maviş ile birlikteydik ve portföy yönetimini bugünlük burada noktalıyoruz. Tekrar görüşmek üzere.